DEM Parti tarafından Diyarbakır'da düzenlemesi planlanan büyük miting, Diyarbakır Valiliği tarafından yasaklanarak engellendi.
Değerli halk,
Valiliğin güvenlik gerekçesiyle aldığı karar sonrası mitinge katılmak amacıyla Adıyaman'dan yola çıkan DEM Partililer kontrol noktalarında kasıtlı olarak bekletilerek engellendiklerini iddia ettiler. DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Avukat Hüseyin Coşkun, Kahta ilçesinde partililerle birlikte yaptığı basın açıklamasında bu duruma tepki gösterdi. Eş Başkan Coşkun, DEM Parti'nin Diyarbakır'da düzenlemek istediği büyük mitingin Kürt sorununun çözümü ve kalıcı barışın sağlanması amacıyla organize edildiğini belirterek, sabah saatlerinde Kahta'dan yola çıkan partililerin güzergahta dört ayrı arama kontrol noktasında durdurulduğunu kaydetti.
on üç Ekim Pazar günü Büyük Amed mitingi için sabahın erken saatlerinde yollara düştük. Ancak Adıyaman merkez ve ilçelerde, çeşitli bölgelerde arama kontrol noktalarında saatlerce hukuka aykırı bir şekilde bekletildik. Araçlarımıza ceza yazıldı. Aynı gün içerisinde dört beş defa yine G B T kontrolleri yapıldı. Tabii ki amaçlarının Amed mitingine katılmamızın engellenmesi olduğunu biliyoruz. Ayrıca valiliğin hukuka aykırı aldığı kararlar mevcut. Bu kararlar idari kararlar olup hukuka aykırıdır, yasalara aykırıdır, anayasaya aykırıdır, seyahat özgürlüğümüz engellenmiştir. Bu hukuka aykırı olan kararları biz kabul etmiyoruz.
DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Avukat Hüseyin Coşkun açıklamasında, Kürt sorununa dair barışçıl çözüm arayışlarının önünde engel olarak gördüğü siyasi müdahaleleri gündeme taşırken, parti olarak mücadelelerinin süreceğini belirtti.
Söz konusu DEM Parti olunca, söz konusu Kürtler olunca hukuka aykırı tüm kararlar onlar için mübah hale gelmiştir. Sonra bize diyorlar ki DEM Parti ne istiyor, Kürtler ne istiyor? Bizler demokrasiyi, adaleti, en önemlisi de eşitliği istiyoruz. Bugün bu uygulamalar başka bir partiye uygulanmayacaktı. Biz çok iyi biliyoruz. Başka bir partinin mitingi olmuş olsa hiçbir engelleme olmayacaktı. Kamunun tüm araçları, tüm kaynağı o partinin emrine adeta sunulacaktı. Bu ayrımcılık DEM Parti'ye yapılmış bir ayrımcılıktır. Bu ayrımcılığı kabul etmiyoruz. Kürtlerin mücadelesi devam edecek. Bu uygulamalar, bu hukuka aykırı uygulamalar bizleri geri adım attırmayacak. Biz haklıyız, kazanacağız. Bundan da eminiz. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.